Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Touch futbol yok, Total futbola kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuraya bastım. Dükkana bastık da böyle kaldı da ne oluyor? Ha, tamam, geldik. Şimdi yok. Böyle olmaz hoca. Şunu açacağız. Ha. Şimdi haydi güzel bir futbolcu ya, futbolcu. Şimdi güzel bir futbolcu veriyor mu? Ne oldu şimdi? Heh, Galler. Defans mı, kaleci mi, santrafor mu? Defans. Kötü bir oyuncu geliyor. Bakalım. Aynen öyle, doğru düşünmüşüm. Williams. Dünya futbolcusu. Geç abi geç. Nereden bu adam? Rashani. İngiltere. Oo, dur. Güzel bir atak oyuncusu geliyor İngiltere'den. Yo, güzel değilmiş. Ings. Polonya'dan bir Lewandowski çekmemiz var mı diyecektim de nereye verir mi bu oyuncu Lewandowski bize? Gitti Zalewski verdi. Neyse, o zaman biz de maçımıza başlayalım. Kariyer maçının ekranında niye şey var o? Neydi ismi? Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho ismi ya. Neyse, P-Çox. Bunlar kimden böyle? Neyse, oynayalım hadi. Ve maça başladık. Tamam. Direkt pres. Ne oluyor oğlum? Bu ekran ne? Tam top aldık. Niye ekran böyle? Heh, düzeldi de önce niye öyle oldu? Oraya düşmemiştik ama peki. Abi dedik adama doğru kay işte ya. Uf. Haydi aldın onu. Tamam.
De Bruyne. Şimdi Messi. Messi diyor. Messi, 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 Messi. Messi geldi. De Bruyne o çıkardılar. Taç. Şimdi şöyle taçı da kullanalım. Rodrigo takımın en iyilerinden. Almiron. Uf of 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 of. Lan ne attı lan öyle Almiron. Lan golün tekrarını göster lan. Sen nasıl bir insansın ya? Yuh. Lan ne yaptın ya? Uf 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 uf. Çok güzel. Çok çok iyi. Nasıl oyun yapınca ne oluyor? Akay çıkıyormuş. Yapmayalım. Biz de kişi defans. Rodrigo şimdi Mazraoui. Rodrigo orta olmadı. Rodrigo bir ortada. McAllister. İşte bu kadar. Alistair McAllister. Çok güzel gidiyoruz. Zaniolo ve olmadı. Almiron. Gol atan kişi gidiyor şu an. Almiron. Almiron. Bir döndü şöyle bir Almiron. Almiron kaleye baktı. Yapma be. Atmıştın aynısını ya. Aynısını biraz da yakın atardın ya. Yapma. Haydi yakın pas şuraya ver. Yapmadı. Şimdi Pepe. Zaniolo. Rodrigo. Of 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 of. Çok çok iyi bir gol. 3-0. Maç galiba tarih farkıyla bitebilir. 37. dakikada 3-0 çünkü.
Şimdi Zaniolo. Zaniolo'nun pası, Rodrigo alamadı topu ama saldılar topu Rodrigo'ya. Rodrigo pas ve uf, 4-0. Kimin golü? De Bruyne. Herkes atıyor. Herkes. De Bruyne. McAllister, Almiron, Rodrigo, herkes atıyor. Topu aldık, vurduk. Of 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 of. Direkt de ne direkt öyle, ne direkt öyle. Almiron. Şimdi Rodrigo, yapma. Top bizde kaldı ama maçı bitirdi hakem. Daha doğrusu ilk yarıyı bitirdi. Devam edelim. McAllister. Balde. Messi. Messi ve 5-0. Şu an gol atmadan futbolcularla attırmaya çalışacağım. Gol atmayan futbolcuları attırmaya çalışacağım. Şimdi Zaniolo atmamıştı mesela. Zaniolo gidiyor. Ne oluyor oğlum? Niye böyle yavaş yavaş gidiyor? Heh. Hızlan tekrar geri. Zaniolo yapma. Kaleci tuttu? Yok, galiba tutmadı. Geçiyorum direkt. Aynen öyle, tutmamış. Şöyle bir kafa vurduk. Rodrigo'da kalmadı o top ama Rodrigo yetişti. Şimdi gidiyoruz. Zaniolo. Zaniolo. Uf. 6 oldu. Zaniolo attı ama Messi'nin fotoğrafını gösteriyor. Peki. Şimdi bek oyuncularımı attıracağım. Mazraoui. Mazraoui döndü. Mazraoui vurdu, kaleci. Yalnız adamlar geliyor. Hiçbir şey yok ya. Faul bile değildi. Yani adamın arkasına 4 kişi girmişiz ama değil. Değil değil.
Rodrigo gidiyor şu an. Ben Rodrigo'yu atmayacağım. Birazcık ilerisinin dolmasını bekleyeyim buraların. Doldu birazcık. Mazraoui. De Bruyne. McAllister. Messi. Şimdi Balde. Balde vurdu, onlarda kaldı top. Hemen baskı yapıyoruz. Ve Devriş. Devriş şimdi gidiyor. Devriş. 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 Devriş vur Devriş. Devriş vur ama amına, pardon arkadaşlar. Şöyle kafa. Messi. Yani neyse boş ver, direkt şöyle vur ya. Rodrigo vursun şöyle. Messi yerde kaldı top. Hemen baskı. Hemen şöyle bir kafa. Messi of. O şut gol olsa tarihe girer. Çok açık diyorum, tarihe girecek bir gol. Yani gerçekten böyle bir gol olsa. Şimdi Lionel Messi tarihin en iyi futbolcusu, direkt kaleye düşündü, olmadı. Messi bu sefer direkt vurdu. Kaleye çıkar topu. Şimdi Messi kullanmasın ama Messi kullandırmayacağım. Şöyle bir kullanalım bakalım. McAllister, Mazraoui, Messi dışarı, Vazquez sen de gir. Şöyle bir kafa vuramadık ama topu al al lan dur. Ben aldı zannettim. Messi'de kaldı şimdi top, güzel. Balde. Balde'nin pası Zaniolo. Zaniolo verdi Rodrigo'ya. Rodrigo'nun pası Lucas Vazquez. Reinder. Reinder. McAllister. Şimdi Arda Güler. Arda Güler. Ve 7-0. Başka gol atamayız herhalde, 7-0 bitecek. Ve başlattığı bitecek. Ve bitti. 7 farklı futbolcuyla 7-0. Aynı gol, yani iki tane gol atan futbolcu yok ama 7-0 skor. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay.